Şimdi ben size kısa bir özet geçeyim. Şimdi burası ne böyle? Hemen bir anlatayım. Burası şimdi yaşadığım yer benim. Daha önceden buradaki görmüş olduğunuz her şey garajın içindeydi. Normalde tabii bu kadar alelacele olması gerekmiyordu ama işte ev sahibinin, işte arazi sahibinin yediği naneler. Hadi gelin çıkıyoruz falan gibi bir şey oldu. Neyse öyle alelacele çıktık. Bütün parçaları da buraya yerleştirmiş olduk. Şimdi burada rafları falan kurmaya çalışıyorum. Buraları bir toparlayacağım. Bütün takımları burada kullanacağım. Hani kapının önünde bir şey tamirat, tadilat bir şey olduğu zaman ya da buranın içinde yapacağımız bir şey olursa burayı kullanabilelim, burayı aktif hale getirebilelim diye. Görmüş olduğunuz gibi bu tahtalar buraya geçecek. Efendime söyleyeyim. Burada bir sürü kutu mutu. Evin de eşyaları var. Hepsi takım değil ama %95'i takım. Hep her şeyi böyle streçledik çıkarırken. Dağılmasın, bir daha burada uğraşmayayım diye. Yani tek yapmam gereken patır patır üstüne atmak olacak duvarın. Ama tabii önce buraları bir toparlamam lazım.
2 hours later.
Thank you. Evet, buraları biraz toparlamayı başardık. İki tanesini kurdum. Burada en azından yürünebilecek bir pozisyon oldu şimdilik. Buraya takımları dizeceğim böyle. Şunun içerisi bayağı bir takım dolu. Bu komple gırtlak dolu. Bunları biraz ayıkladım. Üzerinde bir şey yok. Ondan sonra buralar, şunların %75'i boş. Kullanılan garajdan çıkan malzemeler. Onlar geri dönüşüme gidecek. Şu gaz yağı, şurada gördüğümüz, severiz. Buralara işte sıvıları ekledim. Burada Serhat'ın şeyleri kalmış. <laughs> Bunu sana vereceğim kardeşim. Ondan sonra WD-40'larımız bilmem nemiz var. Emirhan sever. Yani evet, ufak ufak ufak. Şurada, burada da böyle bir alan var. Şurada da bebekler yatıyor. Yani daha iyi bir efekt olamazdı yani. Hani bulanıklaştırıyorlar ya kamerayla bak. Görüyor musun? İkisinin de videosunu çekeceğim. İncelemelerini de yaparım. Astra J'ye hayran kaldım. Hiç beklemezdim. H de çok güzel.
Üçüncü günden merhaba. Şimdilik ne yaptık? Buraları bir güzel toparladık öncelikle. Bayağı bir atılacaklar vardı. Onları attık. Hala daha etrafta atılacaklar var. Şimdi elimizdeki malzemeleri güzel bir şekilde yerleştirdim. Şimdilik böyle kabaca attım üstlerine. Elimde ne varsa en azından şöyle bir yürünecek alanım olsun ki sonradan ufak ufak hani inceleyip sık dokurum. Hani işte bu işime yarar yaramaz. İşte dizayn değişebilir belki. Şimdilik şey düşünüyorum. Böyle buraya organizeri astım düşündüğüm gibi. Buraya da işte takım duvarını astım. Şöyle bir belki tezgah gelirim. Belki L gelirim, bilmiyorum. Ama şöyle bir tezgah gelecek gibi. Burada da uğraşırım. Hatta bir kısmını da bilgisayara ayırmak istiyorum. Ondan sonra bir tane de bilgisayar kasası var şurada. Ondan sonra onu böyle kurup güzel yayınlara falan hazırlamak istiyorum. Ama fena da olmadı açıkçası. Hani ufak tefek şeyler var tabii yapacağım. Yani kabaca böyle bir düzen oluşturdum. Tabii daha koyulacak şeyler var. Zaten tezgah da gelecek. Tezgah gelince tezgahın da altında bir bölüm olacak. Oraya da malzeme koyabileceğim. Böyle bir alanımız oldu. Kanepe buraya geldi. Şöyle dışarıdan baktığın zaman, o da bu kadar zaten. Dışarıdan baktığın zaman burada arabanın parçaları var. Bunlar tabii değişecek. Önce bir yıkanacak, temizlenecek. Bu şu zaten hasarlı. Belki toparlarız bunu bir bölümde, bilmiyorum. Bu rafı tamamen gelişi güzel dizdim. Bunu böyle güzel bir şekilde düzenleyeceğim ilerleyen zamanlarda. Burada işte sehpalar var. Yağ dökmek için şey var. Gaz yağı var. Ondan sonra şurada güzel malzemeler var. Bakalım Amazon'dan gelmiş. Tatlı mı tatlı malzemelerimiz var. Bunlar enjektör contaları. Ondan sonra bunlar enjektör memeleri. Ondan sonra bunları hep değiştireceğiz. Burada da mikrometremiz var. Ondan sonra bununla da işte krankı söktüğümüz zaman ölçeceğiz. Sonrasında burada bir tane trigger kayışımız var. Bu trigger kayışı değişmişti zaten ama zamanı geldi, yine değişecek. Bu eksantriğin keçesi. Ondan sonra burada birkaç tane malzeme var. Bunlar işte yağ pompasının o-ringleri. Bunlar kaliperlerin hava alma vidaları. Böyle birkaç bir şey yapacağız Astra, kırmızı Astra için. Burayı bu şekilde dizdim, ayarladım. Bunları tek tek zaten garajdayken ayırmıştık. Ondan sonra bunları işte streç filmle sarıp getirmiştim. O yüzden dağılmadılar. O yüzden burada bir yapılacak bir iş yok yani. Civatalar burada, kelepçeler burada. İşte egzoz şeyleri, kelepçeleri, somunlar, ondan sonra perçinler, işte dübel, vidalar, işte o-ringler, elektrik bantları, her şey var. İşte contalar burada. Bu da şey Loctite. Büyüyünce bu Loctite olacak. Bakalım, bekliyoruz. Buraya da işte elimde olan malzemeleri koydum şimdilik. Daha koyacağım şeyler de var. Birkaç tane de takım eksiğim var. Onları alacağım. Ufak ufak şey yapacağız. Buraya işte takım malzeme rafı gibi yaptım. Takım rafıyla araba rafını ayırmak istiyorum. Yani ya da işte parça rafı olarak ayırmak istiyorum tabii ama çok büyük bir yerimiz yok. Ama yine de o şekilde düzenli olsun istiyorum. Onu daha sonra yapacağım. Kabaca 3 aşağı 5 yukarı oldu yani. Hani fena olmadı. Burada da böyle otururuz artık. Burada işte yayın falan patlatırız.
Ondan sonra <laughs> bak şimdi. Yok, yeni ıslatmak yok. Islatmak. Hayır lütfen. Hayır. <laughs> Öyle. Buraya güzel ışıklar gelecek. Ondan sonra buralara ışık yapacağım. Şuraya böyle bir boydan boya ışık yapmayı düşünüyorum. En azından tezgaha şey yapıp. Buraya işte tezgah gelince tabii mengeneler de gelecek. Şimdilik böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkatli sökün, dikkatle takın. Hoşça kalın.